Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Çocuklarda covid hastalığı çok arttı hocam. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten şu anda arttı. Çalışmalar da bize yüzde olarak baktığımız zaman covid olan hastaların bir miktar arttığını gösteriyor çocuk hastaların. Eskiden %13 kadarken çocuk hastalar toplam vakaların şu anda %15,5'u %16'sı kadar çocuklar. Yani 3 puan arttı. Ama yine de erişkinlerde kıyaslanınca çok fazla değil. Bereket çok fazla değil. Şimdi bunun değişik nedenleri var. Yani bu olan covid şu anda yaygın olan veya salgın olan covid mutasyonlarının özel çocuk afinitesi veya ilgisinden kaynaklanmıyor. Değişik şeylerden kaynaklanıyor. Mesela aşılananların çoğu şu ana kadar erişkinlerdi. Aşısız grup daha çok çocuklar arasında kaldı. Maske takanlar, korunanlar, çoğunlukla hastalığı geçirenler ve korunanlar artı beraber bakarsak yüzde olarak bunların çoğu erişkindi. Maske takmayanlar ve daha az korunanlar çocuklardı. Kalan popülasyon, yani hastalığı geçirmeyen, aşılanmayan grup çocuklar oldu. Bu nedenle çocuklarda görülmeye başlandı. Mesela son zamanlarda hamilelerde çok görülmeye başlandı. Çünkü belli popülasyonun belli bir kısmı artık COVID'e karşı ister hastalığı geçirsin ister aşılansın korunuyor. Bir kısım korundukça korunmayan hassas popülasyonda daha çok görülmeye başlıyor doğal olarak. Bu gibi nedenlerle oluyor çocuklarda daha sık görülmesi. Çocuklarda daha sık görülmesi yanında çok şükür çocuklarda daha hafif seyrediyor. Bu gerçek. Tabii çocukların kimse kendi hastalığına dayanır da çocuğun hastalığına dayanamaz. O bakımdan tabii zorlu bir dönem. Ama son yayınlanan aşağı yukarı büyük bir popülasyonda 30 bin civarında çocuğun analiz edildiği bir araştırmada, uluslararası bir yayında çocuklardaki hastalanma oranları, hastalığın ağır seyretme oranları, hastaneye yatma oranları ve ölüm oranları belirlendi. Yani son çalışma. Şöyle vereyim. Ağır vakalar çocuklar arasında %0,2. Çok değil. Ölüm oranı da %0,01. Çok az. Tabii azlık hani hiç yok anlamında değil. Bazı ülkelerde hiç çocuk ölümü yok. Bazı ülkelerin bazı bölümlerinde hiç çocuk ölümü yok. Bunun değişik nedenleri var tabii. Sağlık sisteminin daha iyi olması, çocuklar konusundaki daha çok şey bilinmesi, altyapının mükemmel olması gibi. Ülkemizde de çocuklarda çok şükür çok ağır seyreden hastalara bakınca çocuklar azınlıkta. Benim hastalarımdan hemen hemen bugüne kadar hastaneye yatan bir tek kişi oldu. Birden fazla hasta gördüm diyebilirim. Ailelerinden bulaşan, etraftan bulaşan. Hemen hemen hepsi evde 3-4 günlük ateşle geçirdiler bu hastalığı. Bu iyi bir şey. Bağışıklık sisteminin güçlü olması, iyi bakım görmeleri, başka hastalıklardan korunmaları Çocuklar için bu hastalığı hafif atlatmalarında iyi bir avantaj. Riski azaltıyor. Çocuklardaki Covid-19 enfeksiyonunun bulguları neler diye düşünecek olursak her şey aslında. Çocuklarda çok geniş bir semptomatoloji var. Yani bulgular var. Belirti ve bulgular. Ateş bunlardan en önemlisi. Solunum sistemiyle ilgili bazı problemler var. Öksürük, burun tıkanıklığı, akıntı gibi. Ama hiç Covid'le bugüne kadar ilgi kurulmamış bulgular da var. Mesela ishal, karın ağrısı, döküntü, lenf büyüklüğü. Bütün bunlar birçok çocukluk hastalığında görülebilecek bulgular. Bugün bir çocuk hekiminin bence, tabii ailenin de bir çocukta bu tip bir ateşli hastalıkta düşüneceği en ilk, daha doğrusu hastalık kovid olmalı. Çünkü Covid'de alınacak başka hastalar için de, etraftaki insanlar için alınacak tedbirler var. Hemen izole etmek, daha iyi bakım sağlamak falan gibi. Onları atlarsak nasıl o çocukluk çağı hastalığı dersek seyir daha ağırlaşabilir. Bu nedenle çocuklarda görülen hemen hemen her bulguyu, ateşle beraber olan her bulguyu kovid lehine alıp ona göre davranmak lazım. Peki çocuklarda büyüklerden farklı olan bir şey var mı? Çocuklarda biraz daha hani kovid hastalığında gördüğümüz sık bir durum var. MIS-C denilen çoklu sistem inflamatuar sendromu denilen birçok sistemi tutan bir durum. O da şöyle ortaya çıkıyor. Covid geçiriyor çocuk, ateşi düşüyor ama bir hafta sonra veya birkaç gün sonra birdenbire ateş tekrar çıkıyor. Lenf düğümü, döküntüler, genel durumunun kötülüğü, hemen hemen bütün organlarındaki bir inflamasyonla beraber ağır bir tablo oluyor. MIS-C geçiren hastalarım oldu mu? Evet oldu ama çok ağırlaşan hiç olmadı diyebilirim. Yine de eğer MIS-C'den şüpheleniyorsa çok iyi ellerde bakılmalı. Hastane şartlarında takip edilmesi, kontrol edilmesi iyi olacaktır. Bazı tetkiklerle MIS-C olup olmadığı ortaya konabilir çocuğun. Ona göre de yaklaşım yapılabilir. Tabii o zaman başka destekler verilebilir. Birçok ilaç var elimizde. Bunlar kullanılabilir. Bazı antiinflamatuar medyatörler kullanılabiliyor. Birçok hastalık, birçok elimizde ilaç ve biyolojik ajan var bunu kullanabileceğimiz. Bu konuda çoğunlukla bana gelen sorulardan bir tanesi, acaba hemen aspirin başlanmalı mı? Yani kan pıhtılaşmasını önleyecek bir ajan başlanmalı mı? Hatta aşıdan sonra da başlanmalı mı diye soranlar var. Çok yaygın olarak bu kafalarda soru işaretleri. Tabii bunlar aslında akademik tartışmaların halk önünde, çok uç akademik tartışmalar halk önünde yapılması ve sergilenmesinden kaynaklanıyor. İnsanların kafasında, konuyu bilenlerin kafasında bile sorular oluşuyor. Çünkü çok bilgi kirliliği var. Bu konuda uluslararası hematoloji dernekleri bazı guideline'lar, yani yol göstericiler, uyulması gereken kurallar yayınladı. Buna göre eğer kovid geçirenler dahil olmak üzere, eğer o klinik tabloda pıhtılaşmayı düşündüren bir durum varsa kullanın. Ama hastanın geçmişinde pıhtılaşmaya eğilim yok. Trombofili diyoruz biz buna. Yok. Ailesinde de böyle bir şey yok. Ve o durumda da bir pıhtılaşmaya eğilim göstermiyorsa ne hastalıkta ne aşıda böyle bir şey kullanılması gerekmiyor.
Özel durumlarda gerekebilir. Onlara da doktorları karar verecek. Ama herkes hani ben covid geçiriyorum, ben aşı oldum, hemen aspirin alayım, bu yanlış bir tutum. Doğru bir tutum değil. Peki bu hastalıktan nasıl korunacağız? Yani Covid'den nasıl korunacağız? Covid'den aslında ilk başladığımız yerdeyiz. Ki bu doğrudur. İlk başlanılan yer temel tıp açısından doğru bir yaklaşımdır. Ve bunu hiç kaybetmeden devam edeceğiz. Aşı olsak da olmasak, hastalığı geçirsek de geçirmesek de ne olursa olsun maske, mesafe ve hijyen kurallarına harfiyen uyacağız. Bunlara uymadıktan sonra ne aşıyla, ne başka bir şeyle, ne doğal bağışıklıkla bu hastalığı yok etmemiz mümkün değil. Çünkü aşı olanlar da hastalık geçirebiliyorlar. Hatta taşıyabiliyorlar. O nedenle aşı oldum artık hasta olmam, korunmama gerek yok demek çok yanlış. Çok büyük bir yanlış. Geçirenler bir daha geçirebilirler. Yani çok büyük bir oranda değil tabii. Hastalığı geçen 100 kişiden 100 de hasta olur demiyoruz ama geçirebiliyor. O yüzden hastalığın yok edilmesi ancak bu kurallara uymamızla mümkün. Peki uyuyor muyuz? Maalesef uymuyoruz. Ben size bir başıma gelen, daha bu hafta sonu başıma gelen bir olayı anlatayım. Ben ikinci lisans yapıyorum sosyoloji konusunda. Anadolu Açık Öğretim'den sosyoloji alıyorum ve sınavlar vardı bu hafta sonu. Sınava gittim. Sınavda bir orta büyüklükte bir sınıf. Aramızdaki yani iki kişinin oturduğu mesafe arası ancak bir metre. Arka arkaya oturuyoruz. Bir tane gözetmen var. Herkes maskeli. Elinizi temizleyip giriyorsunuz. Buraya kadar çok iyi. Ama gözetmen demez mi ki sınav başlayınca maskelerinizi çıkarabilirsiniz? Şimdi bakın bugüne kadar aldığınız bütün tedbirler hiç, yani sıfır, aşı falan hepsi birden sıfırlanıyor. Ben önce şaka yapıyor zannettim. <laughs> Yani şaka mı yapıyorsunuz dedim. Ben doktorum, bu mümkün değil. Buradaki sınıftaki herkes bu hastalığı geçirmiş, atlatmış olsalar da, herkes aşılı da olsa, tamamlamış da olsa maskemizi çıkarmak büyük bir cinayet. Buradaki bir kişi herkese bulaştırıp onlar evlerine götürebilirler. Başkalarına götürebilirler. Kendileri tekrar hasta olabilirler. Bize verilen talimat demez mi? Yazılı bir talimat var mı diye sordum. Yok dedi. Sözlü talimat. ÖSYM'de de biz de bunu böyle yaptık demez mi de? Şimdi düşünün, milyonlarca insanın girdiği sınavlarda siz maskeleri çıkartın diyorsunuz sınavda. Herkes nefesini tutarsa olabilir. Yani hiç kimse nefes almadan 2 saat boyunca durabilirse yani bir nevi kabul edilebilir. Ama sadece konuşmak değil ki bulaştıran. Nefes alıp veriyorsunuz. Ve küçücük bir sınıfta 2 saat boyunca topladığınız insanlara maskeyi çıkartın diyorsunuz. Bütün alınan tedbirler, bakın İçişleri Bakanlığı'nın aldığı bütün tedbirler, Sağlık Bakanlığı'nın aldığı bütün tedbirler sıfırlanıyor. Bunun karşısında ne yaptınız? Ben orada itirazımı belirttim. Ona rağmen bir iki kişi çıkarttı maalesef. Ama birçok kişi beni destekledi. Ama hemen çıkar çıkmaz CİMER aracılığıyla Sağlık Bakanlığı bunu sınıfı, okulu, her şeyi bildirdi. O gözetmene bir kere hemen sormak lazım. Kim size böyle bir talimat verdi?
O talimat gerçekten öyleyse ve talimat veren kişi bulunursa ona da gereken sorumluluğun yüklenmesi gerekir. Geleceğim nokta şu. Çocuklarımızı korumak için önce kendimizi koruyacağız. Sonra çocuklarımıza örnek olacağız. Çünkü çocuklar ne dendiğine değil ne yapıldığına dikkat ederler. Maske, mesafe ve hijyen şartları son derece önemli. Mesela okullara giderken tamam okullarda, sınıflarda her şeye uyuluyor ama mesela yolda peki bir şeyde, serviste 20 tane çocuk hadi maskesiz bir arada, bu bir anlam ifade etmiyor. Yine bulaş olabilir. Yani hastalığı yenemeyiz biz böyle. Biz kendimizi koruyacağız. Maske, mesafe ve hijyen. Aşılarımızı olacağız. Özenle aşıları tamamlayacağız ve tedbirli yaşamaya devam edeceğiz. Bu hastalık bitene kadar. Çok uzun süreceğe benziyor. Çünkü çok değişik bir virüs. Özel kurgulanmış bir hastalık gibi sanki. Çünkü başka hiçbir salgına benzemiyor. Ama hep birlikte doğru şeyler yaparak doğru sonuca varacağız ileride. Herkese sağlıklı günler diliyorum.